Şampiyonlar Ligi 3. eleme turu rövanş mücadelesi. Fenerbahçe Feyenoord maçı başladı. İrfan Can, Semedo sağda. Nelson Semedo. Tekrar İrfan. İrfan ceza sahasına baktı. İrfan şimdi içeride En-Nesyri. En-Nesyri elle müdahale, penaltı. İstvan Kovacs maçın hakemi. Rumen hakem penaltı noktasını gösterdi. Watanabe. İşte burada elle müdahalesi. Yusuf En-Nesyri Meşin yuvarlağı penaltı noktasına koydu. En-Nesyri geldi. En-Nesyri top ağlarda gol. Erken bir gol buluyoruz Kadıköy'de. 5. dakika. Fenerbahçe 1-0 önde. Hacı Musa. Timber. Timber, Archie Brown'un müdahalesi yerde kaldı. Sert bir müdahale. Bakalım karar ne olacak? Ve kırmızı kart. Maalesef 8. dakikada Archie Brown'un yaptığı bu müdahale. Fenerbahçe 10 kişi. Hacı Musa. Ueda. Ueda, Sauer, şut! İrfan Can! Lotomba. Etkili geliyor Feyenoord. Ueda. Hacı Musa. Sakladı topu, bir çalım. Ueda. Ueda! Farkla dışarıda. Oosterwolde. Talisca. Fred. İrfan Can. İrfan Can. Savunma arkasına En-Nesyri, gol pozisyonu, En-Nesyri direkten gol! 62. dakika. Yusuf En-Nesyri. Tengstedt. Boss. Tengstedt. Tengstedt. Sauer'e doğru. Sauer ceza sahasında. Sauer, Tengstedt bir kez daha. Timber kaleye baktı. Bir çalım. Stein. Hacı Musa, İrfan Can. Bu pozisyonda da başarılı İrfan. Köşe vuruşu kullanacak Feyenoord. Sauer yaptı ortayı. Kafa, Talisca çizgiden çıkardı İrfan Can. İrfan bıraktı Talisca'ya. Bir kez daha Fred. Talisca, İrfan Can. İrfan 90+1'in içindeyiz. Fred, Szymański. Szymański sakladı topu, kaleye baktı Szymański. Veren Ruter ve maçtaki son pozisyon oldu bu. Fenerbahçe 2-0 kazanıyor 2-1'in rövanşında. Tur bizim. Fenerbahçe playoff'ta. Şampiyonlar Ligi biletini alacağımız son tura çıkıyoruz. Muhtemel rakibimiz Benfica olacak. Maçın sonucu Fenerbahçe 2, Feyenoord 0.